Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Gördüğünüz gibi özellikle Monster'ın Küçükçekmece'deki deneyim merkezine gelmiş bulunmaktayız. Daha önce biz burada farklı farklı çekimler yapmıştık. O yüzden hatırlıyorsunuzdur. Bu deneyim merkezinde hem ürün satın alma, hem bakım hizmeti, hem de ürünleri deneyimleme noktasında bulabileceğiniz birçok alanla beraber hazırlanmış gerçekten güzel bir merkezdeyiz. Ama bu sefer bulunma sebebimiz farklı. Çünkü yanımda sevgili Ömer Faruk var. Ömer Faruk'la beraber özellikle Monster'ın imzası haline gelen ömür boyu bakım hizmetini deneyimlemiş olacağız Ömer Faruk'la beraber. Ama tabii ki ilk başta Ömer Faruk'u tanımış olalım. Ömer Faruk, seni kısaca kendini tanıtmanı, aynı zamanda nasıl keyfin yerinde mi onu da sormuş olayım.
Peki. Çok şükür tabii gayet iyiyim. Teşekkürler. Burada farklı bir deneyimi birlikte yapıyoruz. Yani adım Ömer Faruk, öğretmenim. Uzun süredir işte bizler de tabii ki günümüzün, çağımızın şartları gereği teknolojiyle iç içe olmuş durumdayız. Haliyle bilgisayarlar bizim en büyük yükümüzü alan unsur haline geliyor. Haliyle bunları da bir yandan da bakımına yapmamız gerekiyor. Ki bakım yaptıktan sonra elbette performansının da iyileştiğini fark ediyoruz. O yüzden burada şu an birlikteyiz. Bakalım bakım işleri nasıl gerçekleşiyor? Hiç o kısmını aslında görmemiştik. Burada şu an birlikte olmak bizim için güzel.
Kesinlikle, ama şu bilgiyi de vereyim arkadaşlar. Ömer Faruk'un ya da hocam diyeyim.
Estağfurullah.
Hocamın hem şu anda zaten kullandığı Monster modeli ikinci bilgisayarı.
Hı hı.
Bir diğer yandan sen zaten bu ömür boyu bakım hizmetini aşinasın ve daha önce de deneyimledin.
Tabii.
O deneyiminden de bir kısaca bahseder misin?
Şimdi yaklaşık 4,5-5 yıl kadar önce ilk defa Monster'la deneyimledim. Geçen sene ikinci bilgisayarımı aldım. Şu an sırt çantamda bulunan yeni bilgisayarım. Ötekini kardeşime verdim. Kardeşim de bulunuyor bu bilgisayar. Daha önce de birkaç defa Monster'a bakım için göndermiştim. Göndermiştim diyorum. Kendim de Kadıköy'e gittim. Ama gidemediğim zaman ki ben Kocaeli'deyim. Monster'a bunu nasıl yapabileceğimizi sorduğumda bunun önemli olmadığını ve kargoyla da gönderebileceğimizi söylediler. Ben de ücretini sordum, ne kadarlık bir ücreti var diye. Ücret olmadığını söylediler. Kargoyla gönderdim ve tekrar kargoyla bana geri geldi. Ama bizzat kendim gitseydim gün içerisinde alabileceğimi söylemişlerdi. Öteki türlü 1-2 gün içerisinde yine bakımını yapıp tekrar kargoyla gönderdiler. Hani onu da deneyimlemiş olduk bu arada. Diğer türlü ben Kadıköy şubesine ve Kartal şubesine de gittim bakım için.
Kesinlikle.
Bugün ilk defa burada Küçükçekmece'de bulunuyoruz.
Zaten söylediğinde haklısın. Bazı insanların bu ömür boyu bakım hizmeti dediğimiz noktada kafa karışıklıkları oluyor. Bir, en başta zaten Ömer Faruk hocamın da söylediği gibi bu hizmet tamamen ücretsiz olduğunu vurgulamak lazım. Ve bazı insanlar da işte Monster'ın mağazasına kendilerinin gitmesi gerektiğini ve orada işte beklemeleri gerektiğini vesaire düşünenler oluyor. Hayır, evet tabii ki Küçükçekmece'deki, Kadıköy'deki, Kartal'daki, Bursa'daki mağazalara yakınsanız ya da deneyim merkezlerine yakınsanız gidip orada hızlıca bu hizmeti alabiliyorsunuz.
Evet.
Ama başka şehirlerdeyseniz ya da işte işinizden alakalı farklı nedenlerle mağazaya gitme vaktiniz yoksa da ücretsiz bir şekilde Monster'a bunu kargolayıp temizlemesinin yapılarak size tekrar iade edilmesini sağlıyorsunuz ve ömür boyu vurgusu burada da önemli.
Hı hı.
Sen cihazı kullandığın sürece bunu yılda 2 kere ücretsiz bir şekilde alabiliyorsun.
Ama şeyi de söylemiş olayım. Bazı insanlar yılda iki kereyi duyduğunda niye az tutuyorlar vesaire diye. Zaten bir laptop ya da masaüstü sistemlerin bakımında 6 ayda bir yapmak en doğal dengesi oluyor. Bu yüzden 6 ayda bir yapabileceğiniz şekilde bir bu dengenin de devam ettiğini sizlere söylemiş olalım. Şimdi birazdan nasıl yapıldığını, en azından buradaki adımları ve temizleme işlemini de sizlere zaten göstereceğiz. Ama ona geçmeden önce şu anda Monster'ın önemli bir kampanyası var. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz şu anda okula dönüş dönemindeyiz. Okullar açılacak. Hocam da eğitimlerini bu sene yeni öğrencileriyle devam edecek.
Evet.
Ama okula dönüş döneminde Monster'ın çok güzel bir kampanyası var. Ve bu kampanya 3 ayaktan oluşuyor ya da 3 önemli artıyla beraber oluşuyor. Zaten Monster'dan bir ürün aldığınızda ücretsiz ömür boyu bakım hizmetini alıyorsunuz. Ama bu kampanya döneminde satın aldığınız Monster cihazlarda 2 yıllık devletin sunduğu zorunlu hizmete ek olarak 2 yıllık da garantiye sahip oluyorsunuz. Yani toplamda 4 yıllık garantiniz, yani o parça sorunlarının bakılması, gerektiğinde değiştirilmesi gibi garanti hizmeti 4 yıl boyunca devam ediyor. Bir diğer yandan şu anda özellikle kampanya dahilindeki cihazlarda satın alımlarınızda 10.000 TL'ye varan bir indirim fırsatınız var ve buna ek olarak da yine Monster'ın aslında diğer markalardan ciddi oranda ayrıştığı peşin fiyatına 12 taksite varan bir taksit imkanınız da sağlanmış oluyor. Ve bu sayede hem daha indirimde hem de bütçenizi yormadan bu taksiti uzatabilmeniz durumu var ki anlaşmalı bankalarda bu vade farksız olduğunu da söyleyelim. Yani vade farksız 12 taksit imkanı oluyor. Bir de Türkiye'de tek olarak 4 yıllık bir garanti hizmetinin sunulması da benim açımdan önemli bir artı. Çünkü işte özellikle lisede alınan bilgisayarın üniversite döneminde değiştirilmesi, ihtiyaçlarının artması gibi şeyler oluyor.
Kesinlikle.
Burada da o 4 yıl boyunca o hizmeti alabilmek önemli bir artısı diye söylemiş olalım. Bunun üzerine de sizi çok fazla bekletmeyelim, hem hocamı da çok fazla bekletmeyelim.
Estağfurullah.
Şimdi üst kata geçelim ve bu bakım hizmetinin adımlarını ve detaylarını hep beraber keşfedelim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bakım için gelmiştiniz sanırım.
Evet, bakım hizmeti için.
Alalım bilgisayarınızı, kaydınızı açalım.
Tabii, tul paramız var.
Hemen bakalım. Şöyle şu USB'nizi sizlere teslim edeyim. Ürününüzün seri numarasını okutup hemen cari bilgilerinizi alacağım. İsim soyisim.
Ömer Faruk Tuğla.
Tamamdır. Genel bakım ve temizlik hizmeti notlarınızı ekliyorum. Bu işlemin ardından bilgisayarınızın fiziksel durumunun kontrollerini sağlıyorum. Birazdan yine bilgisayarınızın fiziksel resimlerini de çekeceğim. Herhangi bir hem servis öncesinde hem de servis sonrasında problem yaşamamanız adına girişte ve çıkışta resimlerini çekiyoruz. Hem de burada gözle fiziksel kontrollerini sağlıyoruz.
Hı hı.
Bilgisayarınızın içerisinde önemli veri var mıydı?
Yani herkeste olduğu kadar
Tamam, pekala. Bir Windows şifreniz var mıydı?
yok.
Tamamdır. Şimdi bilgisayarınızın fiziksel olarak resimlerini çekeceğim. Bu bakım işlemlerinde bilgisayarınızın fanı temizleniyor, macunları değişiyor, klavye altı ve genel temizlikleri sağlanıyor.
Hı hı.
Bunun ürünü satın aldığınızdan itibaren her 6 ayda bir düzenli olarak yaptırmanızı öneriyoruz. Bununla beraber bilgisayarınızın hem sıcaklık değerleri düşüyor. Bu sıcaklık değerlerinin düşüşüyle beraber de FPS'leriniz de stabil hale geliyor ve yüksek halde ürünü sorunsuz uzun yıllar kullanmanızı amaçlıyoruz bu işlemle. Şimdi kaydınız neredeyse tamamlandı. Sizlere bir SMS yönlendirdim. Geldim diye kontrol edebilir misiniz?
Evet, sanırım evet titredi. Şuradan bakıyorum. Artık telefonlar büyüyünce çantalara koymaya başladık. Pekala, şifre 25856.
Bir onay kodu vardır. Teşekkür ederim. Şimdi sizlere online takip ekranımızın SMS'i de ulaşmıştır. O SMS üzerinden bilgisayarınızın güncel durumunu, az evvel çektiğim giriş resimlerini görüntüleyebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Arkadaşlar bakım işleminde değil ama onarım biriminde herhangi bir cihaz ile alakalı durum gerçekleşirse tekrardan oraya not düşüyorlar. Sizler de oradan görüntüleyebiliyorsunuz.
Hı hı. Tam bu burada bilgimiz dışında bir şey olmuyor zaten, değil mi?
Bu bakım işlemi Evet, aynen öyle. Bu bakım işleminde az evvel belirttiğim işlemler yapılıyor.
Hı hı.
Ürün hazır olduğunda tekrardan oradaki güncellemelerde ve SMS olarak da yine sizlere bildiriliyor.
Hı hı.
Sol alt kısma bir imzanızı alacağım. Bir de arka sayfada sol alta tik ve imza alabilirim. KVKK bilgilendirmesi ve servis bilgileri. Bir form sizde kalıyor, diğeri bende. Bu form ile gelerek ürününüzü teslim alıyorsunuz.
Tamam.
Ortalama 3 saat içerisinde hazır oluyor. Sizlere de SMS ulaşıyor.
Hı hı.
Ardından o form ile gelip ürünü teslim alabilirsiniz.
Tamam. Pekala. O halde teşekkür ediyorum.
Hayırlı günler dilerim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz önce Ömer Faruk bilgisayarını teslim etti. Sonrasında buradaki bakım ve aynı zamanda tabii ki onarım merkezine çıkarılıyor. Ama tabii ki siz buraya eşlik edemiyorsunuz. Ama birçok insan nasıl bakım yapıldığını, servisin nasıl yapıldığına dair merakları olabiliyor. Biz de zaten bu videoyu bu yüzden hazırladığımız için Monster'dan rica ettik ve bu bakım servisi ya da aynı zamanda bütün işlemlerin yapıldığı, teknik servis işlemlerinin yapıldığı alana gelmiş olduk. O yüzden şimdi gelin bakalım özellikle laptop verildikten sonra adım adım nasıl bir hizmet yapılıyor hep beraber görelim. Şimdi bakım kısmına geçmeden önce size burada bir fırsattan daha bahsetmek istiyorum. Yanımda Tulpar T7 V26.2.5 modelini görüyorsunuz ve yine videonun başında bahsettiğim şurada da görebileceğiniz kampanya eşliğinde 82.000 liradan işte 10.000 lira indirimi alarak toplamda 70.599 liraya bu cihaza sahip olabiliyorsunuz. Ama bir diğer yandan 12 taksite kadar biliyorsunuz vade farksız avantaj olduğundan söylemiştim. Ama bunun yanı sıra 70.000 lira üzeri cihazları satın aldığınızda bu normal indirime ek olarak 10.000 liralık da paraf para kazanma şansına sahipsiniz. Yani toplamda 20.000 liralık bir indirime de sahip olmanız mümkün olduğunu da sizlere söylemiş olalım.
Can Bey merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi cihazımız size teslim edildikten sonra aşamalar nasıl ilerliyor?
Aşamalar şu şekilde ilerliyor. İlk öncelikle cihazı teslim aldığımızda bir fiziksel kontrol yapıyoruz. Sonrasında cihazın bütün donanımsal parçalarını kontrol ediyoruz. USB portları, klavyesi, kamerası ve sesi olmak üzere. Bu işlemler tamamlandıktan sonra bir sorun görülmemesi durumunda bakım işlemine başlamış oluyoruz. Şu anlık teste aldık.
Süper.
Bir testte klavye, ses ve USB bellek olmak üzere stabil olduğunu göreceğiz. Bütün her şeyin çalıştığını gördükten sonra bakım işlemlerine başlayacağız.
Burada olası diyelim ki USB'de ya da farklı bir yerde sorun fark ettiğinizde de bu not alıp özellikle müşteriye bildiriliyor ve eğer bir ekstra bir şey isterse galiba değişimi vesaire de.
Tabii kullanıcı bu durumda arızalı bir parça görülmesi durumunda bilgi veriliyor. Bilgi verildikten sonra isteğine bağlı olarak onarıma bırakılabiliyor. Bu işlemde de onarım işlemleri tamamlandıktan sonra çıkış yapılıyor zaten. Ama öncesinde bilgisini veriyoruz.
Anladım.
Şimdi cihazın genel kontrollerini sağladık. Yapmış olduğumuz kontrollerde hiçbir sorun görülmedi. Şimdi cihazın alt kasasını açıp bakım işlemlerine başlıyoruz. Evet, cihazımızda fanlarda tozlanma başlamış.
Bayağı.
Şimdi ilk öncelikle enerjiyi kesiyoruz. Evet, termal macunumuz kurumaya başlamış.
Peki bu noktada ben de bir şeyi sormuş olayım.
Tabii.
Eğer ben mesela macun yenilenmesini ya da işte fan temizliğini evde kendimce yaptığımda eğer zarar vermemişsem yine de bir bu hizmeti faydalanmakta bir problem teşkil etmiyor değil mi?
Hayır, bir teşkil etmiyor. Kendinize bakım yapabiliyorsunuz. Bu süreçte önemli olan cihaza zarar vermemeniz.
Hı hı.
Cihaza zarar vermemeniz durumunda kendinizde termal macun sürme işlemini yapabiliyorsunuz.
Tamamdır ama tabii ki buradaki en güzeli, en önemlisi zaten işin profesyonelleri varken ve bu ücretsiz ve ömür boyu yapılıyor olmasıyla göndermek en doğrusu ve en temizi olacaktır.
Evet, şimdi termal macunumuzu silelim. Kuruyan macun. Şu anlık hazırız. Hava odasına gidip genel bir temizliğini yapacağız. Sonrasında tekrardan termal macun sürme işlemini tamamladıktan sonra toplamaya başlayacağız.
Evet, biraz önceki arkadaşların da gördüğü işlem neydi?
Biraz önce hava odasında cihazın içerisinde bulunan tozları hava yoluyla cihazdan arındırdık. Bu işlemde cihazda bulunan bütün toz cihazdan arınmış oldu. Şu anki süreçte cihaza termal macun işlemini süreceğiz ve aynı şekilde bütün parçaları tamamlayıp cihazın genel kontrolünü sağlayacağız.
Tamamdır. Bunu kullanıcıların kendisi sürerken ya da işte piyasada satın alırken dikkat etmesi gereken bir şeyler var mı?
Termal macunda kullanılması gereken önemli olan şeyler öncelikle kaliteli olması gerekiyor ve ayrıyetten sürme işleminde de çok sürülmemesi gerekiyor. Çok kullanılması durumunda cihazın kapanması veya daha çok ısınmasına sebebiyet verilebiliyor. Bundan kaynaklı her zaman kaliteli bir termal macun ve her bir köşesine eşit bir şekilde sürülmesini öneriyoruz.
Bir de şeyi sormuş olayım. Normal şartlarda ne kadar sürede termal macunun yenilenmesi mantıklı olur?
6 ayda bir yenilenmesi en sağlıklısı çünkü zamanla termal macun kuruyabiliyor. Kuruması durumunda da işlevini yitiriyor. Bu süreçte 6 ayda bir ücretsiz bakıma getirip hem termal macunun yenilenmesi hem de fan temizliği, klavye temizliği gibi işlemlerin yapılması cihazın sağlığı açısından iyi olacaktır. Termal macun sürüm işlemi bitti. Genel kontrol yapıyoruz. Şu an cihazın genel bakım temizlik işlemlerini tamamlamış bulunmaktayız. Alt kasasını takıp genel bir kontrol yapacağız. Bu süreçte bir sormak istediğim bir soru var mı?
Benim merak ettiğim noktalardan biri, biz videonun başında da arkadaşlarla paylaştık. Bu ömür boyu ücretsiz bakım hizmeti yılda 2 sefer olacak şekilde bu hizmeti sorunsuz bir şekilde alıyorlar. Ama bir de 2 yıllık bu özellikle devletin zorunlu tuttuğu servis, yani garanti dediğimiz hizmette 4 yıla çıkmış durumda. Bunun özellikle farkı ve avantajları senin görüşüne göre nasıl?
Bunun avantajı öncelikle şu, örnek verecek olursam bir mimar öğrenci olarak düşünelim. Birinci sınıf üniversite öğrencisi olarak düşünelim. Bir üniversite 4 yıllık oluyor. Bir 4 yıllık bir üniversite sürecinde de 4 yıl garanti ciddi derecede çok büyük bir avantaj. Çünkü günümüzde birçok elektronik ürün 2 yıllık garantisi bulunuyor. Bunun dışında da biliyorsunuzdur 6 ayda bir ücretsiz bakım hizmetimiz var ömür boyu.
Hı hı.
Bu işlemde zaten 4 yıl dışında cihazınız çalışır olduğu konumda stabil bir şekilde devamlılığı olacaktır ücretsiz bir şekilde.
Süpermiş valla. Çok teşekkürler. Şimdi işlemler neredeyse bitti ama ben şeyi merak ettim. Cihazın sence durumu nasıldı? Ben bayağı hani beklediğimden temiz buldum diyebilirim.
Şöyle, cihazın genel durumu iyiydi açıkçası. Bunun sebebi de şu, bu cihaz 1 yıllık bir cihaz. Servis geçmişine baktığımda 1 yıllık olarak görünmekte ve 1 yıl içerisinde bir kere de bakıma gelmiş. Bu durumda önemli olan 6 ayda bir bakım yaptırmak.
Hı hı.
Cihazın çok tozlanmasını engelliyor. Bu süreçte zaten görmüş olduk, çok ciddi derecede bir tozlanma yoktu.
Hı hı.
Ve önemli olan da burada bizim için tozlanma değil, termal macunun durumu. Kontrol ettiğimde de yaklaşık bir termal macunda kuruma başlamış.
Evet.
Bu durumda da termal macunu değiştirmemiz cihazın sağlığını daha iyi olanak sağlayacaktır. Çünkü ısınmasını ciddi derecede düşürecektir.
Anladım. Yani en azından tüketiciler de herhangi bir marka kullanıyor olurlarsa olsunlar, baktıklarında "Aa, ben fanda toz görmüyorum, o zaman bir şey yapmaya gerek yok" diye düşünmemeleri lazım. 6 ayda bir en azından bir macun yenilemesi de gerekiyor. Zaten Monster kullanıcıları size servislere göndererek ya da kendileri gelerek bu ömrü boyu ücretsiz bakım hizmetini alabiliyorlar.
Evet, bu cihazlar performans cihazları olduğu için 6 ayda bir bakım yaptırmak her zaman daha iyi olacaktır.
Hem de ömrünü uzatmış olur kesinlikle.
Evet.
Vallahi eline sağlık.
Teşekkürler. Şimdi bir genel kontrol sağlayacağız. Aynı şekilde başta yaptığımız işlemleri yapacağız.
Hı hı.
Cihazın sesine, USB portlarına, klavyesine ve kamerasına bakacağız. Bu süreçte bir sorun görmemesi durumunda çıkışını sağlayacağız.
Son olarak şeyi de sormuş olayım. Ortalama bir cihazda tabii ki durumuna, kondisyonuna göre değişir ama ne kadar vaktinizi alıyor bir cihazın? Özellikle bakım kısmı.
Bakım kısmı değişkenlik gösterebiliyor çünkü her cihaz bu kadar temiz olamayabiliyor.
Hı hı.
Ciddi derecede tozlu olan cihazlar olabiliyor. Burada bizim önceliğimiz cihazın tamamen tozdan ve kirden arınması. Bu işlemlerde tabii ki de değişkenlik gösterebiliyor.
Anladım.
Cihazın genel kontrollerini sağladık. Bir sorun yok. Şimdi genel bir temizliğini yapacağız ve çıkışını sağlayacağız.
Şimdi şey dikkatimi çekti, yani elinde iki tane bez var. Bunun bir özel sebebi var mı?
Bunun sebebi şu, biz cihazlarda iki adet bez kullanıyoruz. Bir tanesi cihazın genel kasa durumunu temizlediğimiz bezimiz. Bir tanesi de LCD paneli temizlediğimiz bez. LCD paneli farklı bir bezle temizliyoruz. Çünkü LCD panel hassas bir parça olduğu için çizilmemesi için özen gösteriyoruz.
Hı hı. Normalde kasayı silerken oluşan tozlar tekrar orayı çizmiyor.
Tabii ki de beze gelebiliyor. Evet, cihazımız hazır.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldiniz tekrardan.
Merhabalar.
Formunuzu alabilirim. Hemen kaydınızı kontrol edelim.
Form şuraya koymuştuk. Evet, şurada.
Arkadaşlar bakım işlemlerini tamamladılar.
Hı hı.
Tüm işlemleri tamam. Şöyle streçli şekilde sizlere teslim edebilirim.
Yeni bir cihaz alıyormuş gibi.
<laughs> Tamamen kullanıma hazır halde. Macunları değişti, fanları temizlendi, klavye altı ve genel temizlikleri sağlandı.
Hı hı.
Sonraki 6 ayda tekrardan bakıma getirmenizi öneririm. Bundan sonraki süreçte yine aynı ilk aldığınız gibi sağlıklı şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz.
Hı hı. Teşekkürler. Sağ olun.
İyi günlerde kullanın diyelim.
Evet hocam, süreci arkadaşlar da gördü. Sen de görmüş oldun ve böylece senin zaten bence de kondisyonu da şeyi de iyi olan cihazının bakım süreci tamamlanmış oldu.
Evet.
Ama senin de düşüncelerini merak ediyorum.
Hı hı.
Hem süreci sen de bizimle beraber hem de arkadaşlarla beraber takip etmiş oldun.
Evet, açıkçası yani benim için iyi bir deneyim oldu. En çok sevindiğim kısım gerçekten orada temiz ve düzenli bir yerin olması.
Hı hı.
Gerçekten bizi çok yani kullanıcı olarak çok memnun etti. Yani bu bağlamda biraz da doğru tercih yaptığımızı anlıyoruz. Ayrıca bu bakımın önemini de şeyde de gördük. Yani ben cihazı bir yıl önce aldım ama yani yaklaşık bir 7-8 ay önce şey yaptım, bakıma vermiştim. Ve tekrar temiz çıkması da bu anlamda bize şey yaptı. Yani çünkü cihazın temiz olması temiz kalacağı anlamına gelmiyor.
Tabii ki.
Bakımlarını yaptırdığımız zaman onun performans değişimini de görüyoruz. İlk kullanımlardan itibaren hem işte fan sesinin daha azalması ki bence eski serilerine göre oldukça az düzeyde, hem de performansı çok net bir şekilde anlıyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda bakımlar önemli.
Kesinlikle ki bu noktada özellikle bütün Monster kullanıcılarının zaten hizmetin adını biliyorsunuz. Ömür boyu Ücretsiz bakım hizmeti olarak geçen bir hizmet ve bunu ömür boyunca alabilmek, yani siz o cihaza sahip olduğunuz sürece yapabilmek önemli. Gördüğünüz zaten orada hani özellikle kendiniz de yapabilirsiniz, bu konuda uzmansınız ama işin uzmanlarına vermek hem de düzenli bir şekilde yapılmasını sağlamak bence de önemli.
Hı hı. Evet.
Yani ben de kendim çok fazla cihazlarıma bakım vesaire yapıyorum ama bu kadar iyisini ben de <laughs> o kadar ekipmanım da olmadığı için yapamazdım.
Hı hı.
Güzel yanlarından biri, sen de ilk defa bu Küçükçekmece deneyim merkezi, deneyim alanı dediğimiz yere gelmiş oldun ve özellikle siz de detaylarda göreceksiniz. Burada neredeyse bütün modelleri deneyimleme şansınız var. Aynı zamanda tabii ki biliyorsunuz masaüstü cihazları da bulunuyor artık Monster'ın. Burada masaüstü modellerini de test edebileceğiniz durum var. Yine iki ayrı deneyim alanı bulunuyor. Gidip orada hem performans testlerinizi yapabilirsiniz, kendi işlerinizi de gelip burada yapabileceğiniz alanlar olduğunu söyleyelim. Üst katta da zaten o özellikle servis hizmetini aldığınız kısmı da görüyorsunuz. İsterseniz internetten randevu oluşturarak, isterseniz buraya gelerek de işlemlerinizin hızlı bir şekilde yapılmasını sağlayabileceğinizi söyleyelim. Başta söylediğim gibi şu anda hatta Can Bey'le de beraber de konuşmuştuk. Biliyorsunuz şu anda okula dönüş kampanyası neticesinde bu kampanya süresince aldığınız cihazlarda artık 2 yıl değil, hatta zaten Monster'da 3 yıldı bu. Bunu artık 4 yıla çıkarmış oldular. Yani ücretsiz bakım hizmetini kenara koyduğumuzda genel cihazın garanti süresi de 4 yıla uzamış oluyor. Ve yine bu kampanya döneminde başta söylediğim gibi 10.000 liraya varan bir indirim fırsatınız ve vade farksız 12 taksite varan da bir taksit seçeneği de bulunuyor. Zaten Monster'ı yıllardır biliyorsunuz, kullanıyorsunuz, deneyimliyorsunuz. Burada da bu kampanyanın da tekrar altını çizmiş olalım ve hem ayağına sağlık diyeyim hocam, hem de seninle beraber de keyifli bir deneyimi hem de direkt tüketici gözünde görmüş olduk.
Hı hı.
Ama sen zaten bu hizmetten faydalanıyordun ve değerlendiriyordun ama senin de görüşlerini almak bizim için çok çok önemliydi.
Tabii. Hı hı. Evet, yani aslında önceki bilgisayarlarda da buraya gelmiştik. Yani Kadıköy ve Kartal şubesine. Daha önce videonun başında bahsetmiştim, 4,5 yıl önce almış olduğumuz cihazı da geçtiğimiz aylarda bakımını yaptık. Ve bu bakımlar sayesinde aslında bilgisayarın ilk günkü gibi, hani o elbette olmayacaktır ama o hissiyatı tekrar yaşayımlamak, jelatinini çıkarmak, temizliğini görmek, bunlar gerçekten müşteriyi, tüketiciyi tatmin eden şeyler.
Evet. Evet.
Yani bu bağlamda yani 6 ayda bir gelmek oldukça iyi, müsaitse tabii ki.
Kesinlikle ki hani zaten başta da yine hocamla beraber konuşmuştuk. Bu sadece Monster'ın mağazaların olduğu illere özel de bir şey değil. Siz şu anda Ankara'da ya da zaten Ankara'da var ama mağaza olmayan bir şehirde olsanız bile direkt ücretsiz bir şekilde Monster'a kargolayıp onlar da bakımlarını yapıp size tekrar ücretsiz bir şekilde iletebiliyorlar. Bu hem garanti hem de ömür boyu ücretsiz bakım hizmeti içerisinde geçerli olduğunu söyleyelim. Burada da Monster fark yaratmış oluyor. Tabii ki sizler de hem süreç hakkındaki hem de kendi deneyimlerinizi de her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Tekrar Ömer Faruk hocama teşekkür ediyorum. Ona da ekstradan kendi deneyimiyle, çünkü biraz önce söylediğimiz gibi ikinci Monster cihaz deneyimi, diğerinde şu anda kardeşi kullanmaya devam ediyor. Yani cihaz hala Bir şekilde çalışabiliyor. Bu konuda da sormak istediğiniz şeyler varsa her zaman olduğu gibi yine yorumlar bölümünde aktarabilirsiniz diyelim. Sizlerin sormak istediği ve ekstradan eklemek istedikleri şeyleri de aşağıda bekliyoruz. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir deneyimde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.